Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebine Muhammed. Çok değerli kardeşlerim, vaktiyle adamın birisi varmış. Bu on adım ileriden iğnenin ipliğinden bir atarak iğnenin deliğinden iplik geçirirmiş. Tabi bunun şöhreti, namı yayılmış. On adımdan ipliği böyle atıyor, on adım ö taraftaki iğnenin deliğinden geçiriyor. Biz normalde geçiremiyoruz, adam atarak geçiriyor. Bunun bu hünerini padişah duymuş. Çağırın gelsin demiş. Çağırmışlar padişahın huzuruna bu adam, hünerli adamı. Demiş sen on adımdan ipliği atıp iğnenin deliğinden mi geçiriyormuşsun? Evet. Nasıl olur bu? Efendim işte atıp geçiriyorum. Ne kadar çalıştın? kırk sene. kırk sene çalıştım ben bu ipliği iğnenin deliğinden geçirmek için. İnanmıyorum demiş. Yapayım padişahım? Olur demiş. Yap bakayım. İğneyi saplamış on adım o tarafa, ipliği tutup atmış, tık, yüzden <laughs> vurmuş, delikten geçmiş. Padişah gözlerini silmiş, olamaz demiş böyle bir şey ya. Tesadüf oldu herhalde, bir daha dene demiş. Bir daha atmış, aynı şekilde yine geçmiş. Bir daha, bir daha, en son bakmış ki bu gerçekten bir hüner padişah. Çağırmış vezirini, şimdiki bakan, vezir bakan demek biliyorsunuz. Demiş bu adamı ödüllendirin. Yüz altın verin, yüz de sopa vurun buna demiş. Adam yüz sopayı da duyunca tabii şaşırmış. Padişahım bu nasıl bir ödül? Yüz sopa da ne oluyor? Demiş ki padişah, yüz altın gerçekten hünerli olduğun için, yüz sopada bir işe yaramayan, hiçbir işe yaramayan kırk senedir bir işle meşgul olmuşsun <clears throat> demiş. Ve tatbik edilmiş tabi ödül ve ceza. Şimdi değerli kardeşlerim, gerçekten kısacık ömrümüz var. Fani dünyada yaşıyoruz. O kadar fuzuli işlerle, boş işlerle uğraşıyoruz ki Ne bu dünyamıza faydası var, ne ahiretimize faydası var. Çok da hünerli, hünerli bir kişi yapsın o uğraştığımız iş bizi. Eğer bu dünyamıza ve ahiretimize faydası yoksa boş iştir o. Malayani iştir. E, bu kıssada anlatılan tabi padişahın yapmış olduğu e, çalışan karşılığını alır ama boş iş olursa onun da cezasını çeker. Gerek bu dünyada gerek ahirette. İnsanoğlu bu dünyada sınırlı bir ömre sahip. O ömrünün her zamanı çok değerli. O yüzden Asır suresinde Yüce Rabbimiz zamana yemin etmiş, çok kıymetlidir zamanınız demiş. Sadece o zamanını iyi geçirenler iman ve salih amel bakımından değerlendirerek Yüce Allah kurtulacaklarını e, ama zamanını iyi geçirmeyenlerin de helak olacağını bildirmiş. Zamanın önemli olduğunu bildirmek için vel asr yemin olsun buyurmuş. Niye? Zamanını insan iyi değerlendirsin, iyi geçirsin. Ya bu dünya için çalışsın ya ahiret için çalışsın. Şimdi baktığımız zaman etrafta o kadar fuzuli ve boş işler var ki gençler, delikanlılar, çocuklar, yetişkinler sabahtan akşama kadar kahvede oturuyor, lakırtı. Hele bir de yanına okeyini, kağıdını, piştisini koyuyor. Aman Allah'ım, ikiye katlıyor. <clears throat> Veya işte maç sevdası. Ne olacak ya? Ne kazandırdı bu? Gece gündüz maç. Hadi yorgunluk atmak için gittin bir yarım saat, bir saat oynadın. Ama yani ömrünü maça vermek, televizyonun karşısında geçirmek, bu fuzuli işten başka, boş işten başka, ahirette insana vebal olan başka bir şey değil ki. Ve bunun gibi bir sürü fuzuli ve boş iş var. Şimdi Yüce Rabbimiz e, Müminun suresi diye yirmi üçüncü sure diye bir sure indirmiş biliyorsunuz. Adı da üstünde Müminun, müminler. Buranın üçüncü ayetinde bildirir zaten. <clears throat> Ne buyurur da Yüce Rabbimiz? Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflehel müminun. Kad muhakkak ki yine andolsun ki gerçekten bu iş böyle. Efleha iflah olmuştur el müminun, müminler. Mümin olan kişiler kurtulmuştur. İflah olmak demek, felah olmak demek, kurtulmak demek. Kimmiş mümin? Demek ki mümin olan kişinin kurtulacağını Yüce Allah sayıyor, biraz sonra gelecek. Bu müminin o mümin olma vasfına ermesi boş işten uzak durması işte. Müminin mümin olmasına vesile olan şey kitabına göre yaşaması. Bu dünyanın fani olduğunu bilip ahiretin ebedi olduğunun kanaatine vararak yakinen buna iman ederek yaşaması. Mümin vasfını bu kişiye yüklüyor o durumda.
Kad eflehel müminun, muhakkak ki andolsun ki ey kullarım, bak ben sizlere samimi söylüyorum ki mümin olanlar kurtulacaklar, kurtulacaktır, mümin olmayanların vay haline. Bu mümin olmanın, mümin olanların mümin olmasına ne sebep olmuştur söyleyeyim bir iki tanesini diyor Yüce Allah sizlere. Ellezîne hum, onlar fi salatihim, namazlarında haşi'un, huşu içerisindedirler. Onlara ben namazı farz kılmışımdır, bunu ihmal etmezler zaten. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkûte buyurur diğer ayetinde. Namaz müminlere vakitli olarak farz kılındı. Ben ey kullarım sizden namazı vaktinde istiyorum. Vakti geçtikten sonra geçmiş olsun derim ona. Kazayla mazayla uğraşıp da o vaktin yerini dolduramazsınız. Ha, geçirmişsen kaza edersin, tevbe edersin. İster affederim, ister affetmem. Beni bileceğim iş. Ama ben senden mevkute, vakitli olarak istiyorum o namazı. Vaktinde o namazı bana eda edeceksin. Öğle namazıysa öğle namazında kılacaksın. Öğle namazını yatsı namazından sonra kılamazsın. Olmaz öyle bir iş. Vaktinde vereceksin bana. Borcunu vaktinde öde. İşte kul bu namaza dikkat ettiği için onlar o namazlarında haşyet duyarlar, huşu içerisinde olurlar. Niye? Bilir ki bu namazı eda etmekle Yüce Allah beni ödüllendirecek. Bu namazı eda etmekle ben borçtan kurtulacağım. Bu namazı eda etmemekle de ceza alacağım. Şuuruyla o namazında haşi'undurlar, huşu içerisindedirler. Yani severek kılarlar, zorla kılmazlar, dikkat ederler. Nasıl ki dünya işlerine dikkat ediyorlarsa bu namaza da dikkat ederler. Abdestinden tut selam verene kadar her rekatına, her rüküne, her menasikine dikkat ederler. O yüzden seve seve kılarlar, huşu içerisindedirler. Kim? O mümin olan kişilerin özelliği, namaz meselesi. Yüce Allah müminin ilk vasfını namaz olarak saymış. Hem de huşu içerisinde, zorla değil. Bir mümini mümin yapan namazıdır. Namaz yoksa o mümin vasfına eremez. O yüzden hemen mümin namaz demiş. Peki bu namazını kılması, mümin olması için bir başka şart da nedir diyor Yüce Rabbimiz üçüncü ayetinde. وَالَّذ۪ينَ هُمْ, yine onlar anil lağvi, boş işlerden mu'ridun, yüz çevirirler. Gördün mü? Adam niye namazını kılamazmış? Top peşinde koştuğu için yetiştiremiyor. Adam namazını niye kılamaz? Akşama kadar kahvede oturup kumar oynar, namazını kılamaz. Bak zamanını boşa geçirdiği için namaza sıra gelmiyor ki.
Veya e, zevk-ü sefa peşinde koştuğu için namaz hiç aklına gelmiyor ki. O yüzden Yüce Allah namazı kılanlar zamanını boş geçirmeyenlerdir. Zamanını boşa geçiriyorsa, boş işlerle meşgulse o namaz kılmaz, namaz kılmayınca da mümin vasfına ermez. Ve müminin üçüncü vasfını Yüce Rabbimiz وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. O müminler ki boş işlerden yüz çevirirler. Dünyasına ve ahiretine faydası olmayan işlerle meşgul olmazlar. Zamanını o boş işlere harcamazlar. Mümini böyle Yüce Allah tanıtıyor bizlere. Hatırlayın o başta anlattığım kıssayı. Adam nasıl kırk yılını o bir boş iş için geçirmiş. İşte öyle. Kim öyle ömrünü boş yere geçirirse padişah nasıl onu cezalandırdı? Allah da onu bu ahirette cezalandırır. Niye? Boş işlerle zamanını geçirdiği için. Ömrünü boş şeylere verdiği için. Yüce Allah boş işlerle uğraşmasını müminin istemiyor. Boş iş ne demek? Dünyasına ve ahiretine faydası olmayan şeye boş iş diyoruz. Bir işle meşgulsak ya o dünyaya faydalı olacak ya da ahirete faydalı olacak. Bir üçüncü seçenek, üçüncü şık yok. Evet, Allah'ımız bizleri ve bütün müminleri zamanını iyi değerlendirenlerden eylesin. Boşa geçirenlerden eylemesin. Rabbimizin razı olduğu şekilde bir hayat yaşayanlardan eylesin. Rabbim cümlemizden razı olsun. El Fatiha. Amin.